Abim hayırlı olsun yeni iş yeriniz.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun hocam.
Sahibi sizsiniz değil mi?
Evet abi.
Kim diyoruz sizlere?
Mustafa Ocak'tan diyorlar.
Mustafa Ocakdan.
Hicabi Türedi.
Evet. Diğer abim?
Bu elemanımız.
Öyle mi? Adı nedir? Soyadı nedir?
Onur.
Soy isim?
Onur Türedi.
Onur Türedi. Ay maşallah. Ramazan ayının bereketi.
İnşallah. Evet hocam.
Senai Ustam sen de hoş geldin bu ara.
Eyvallah hoca, sen de hoş geldin ya.
Şöyle bir Ramazan hatırası çekelim.
Evet, güzel şeyler bunlar. Bunları paylaşın, kaybolmuyor.
Aynen.
Orada kayboluyor ama orada kaybolmuyor.
İnşallah uzun sürede kaybolmasın diyelim. Sosyal medyanın ne yapacağı belli olmuyor sonraki. Bazen bir bakıyorsun çöküyor. Mis gibi dumanı tütüyor vallahi.
Söyle sana.